Bir başka güzel bir matematik sorusuyla karşınızdayım. Ekranda verilmiş olan şeklin içerisinde 3 kısmının alanları verilmiş. 4. kısmın alanını hesaplamamızı bizden istiyor. Sorunun çözümüne geçmeden arkadaşlar, bu belki de son matematik sorum olabilir. Anladığım kadarıyla destek çok gelmiyor ya da matematik anlatımlarım çok beğenilmiyor. Son bir kez daha bir video çekelim. Baktık yine istediğimiz rakamla ulaşamıyoruz. Herhangi bir artış yok. O zaman bir de bu videoyu bu videoda sonlandırmış olacağız. Neyse, çözüme geçelim. Çözüm şöyle. Elle yine çizmeye çalıştım. İki dikdörtgen çizildi burada. İlk verilen şekle göre, soruda verilen şekle göre şu noktayı merkez kabul ederek eğer şöyle üçgenler çizerseniz köşelere kesikli çizgilerle, dolayısıyla buradaki üçgenleri elde edersiniz. Ve şöyle bir şey daha diyelim. Buradan aşağıya bir h dikmesi inerseniz eğer, bu kenar A ise bu üçgenin alanı A çarpı H bölü 2 olur. Aynı şekilde B tabanlı üçgenin de alanı yine şurada çizdiğimiz gibi 1 bölü 2 çarpı B çarpı H olur. Yani şu üçgen, şurada bahsettiğimiz üçgen. Dolayısıyla A'nın B'ye eşit olduğunu varsayımıyla aynı şekilde bütün etrafını aynı varsayım üzerine ilerleyerek yaparsak A, B, C, D, E, F ve G, H kenarlarının şu şekilde A'nın B'ye, C'nin D'ye, E'nin F'ye ve G'nin de H'ye eşit olduğunu düşünürsek eğer, bu alanlar, yani şu üçgen üzerinden yine gösterelim. Şu A tabanlı üçgenin alanı B tabanlı üçgenin alanına eşit olmuş olacak. Üçgenin şekli daha yatay olmuş, daha dik olmuş, daha sağa doğru gitmiş önemli değil. Önemli olan yüksekliğin ve tabanın birbirine eşit olması. Bu durumda zaten alanlar eşit olmuş olacak. Dolayısıyla biz şuraya A dersek burası da A olmuş oldu. Şuraya T dersek buraya da T diyeceğiz. Aynı mantıkla Y ve Y, Z ve Z olarak ayıracağız. Çünkü biz dedik ki D ve C birbirine eşit. Bunların yükseklikleri de çünkü birbirine eşit. Siz buradan çizersiniz, buradan da yukarı çizersiniz ya da buradan bu tarafa çizersiniz. Dolayısıyla bu üçgenlerin yükseklikleri birbirine eşit olacağı için tabanların da eşit olduğu varsayımıyla şu şekle ulaşırsınız. Şimdi bu şekilde ulaştıktan sonra denklemlerimizi yazalım. Yani A artı T eşittir 16. A artı T neresi? Şurası. A artı T bize 16 olarak verilmiş.
T artı Y eşittir 20. O neresi? O da şurası. 20 olarak verilmiş. Ve Y artı Z eşittir 32 olarak verilmiş. Y artı Z eşittir 32 olarak verilmiş. Bize A artı Z'yi soruyor. Şimdi biz bu denklemlerin hepsini biliyoruz. Hepsini toplayalım. A artı T, T artı Y, Y artı Z eşittir. Şuranın toplamı 68. Biz A artı Z'yi arıyoruz. A artı Z nedir diye sorulmuş çünkü soruda bize. Biz şurayı arıyoruz. O zaman onu yalnız bırakalım denklem üzerinde. Artı 2 tane T'miz, 2 tane Y'miz var. 2 parantezinde T artı Y'yi yazarsak, çünkü biliyoruz değerini 20. Onun değerine koyarsak buranın değeri 40 çıkar. Dolayısıyla 68'den çıkarırsanız da A artı Z'yi 28 olarak bulursunuz. Sorunun cevabı 28 olarak bulunur. Yani şurası. Yani şurası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden verdiğiniz destekler için teşekkür ederim. Dediğimiz gibi, başta da söylediğim gibi yeterli izlenme sayısında ulaşamazsak herhalde egzersiz videolarıyla veya final sorularıyla devam edip matematik sorularını burada bırakmak zorunda kalacağız. Şimdiden matematik için kanalıma üye olan üyelerime teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.